İlk gördüğümde çok mutlu olmuştum. En sonunda büyüdüğün eve gelin olarak geliyordun. Ama bugün maalesef evi terk edişini izliyorum. Çok üzgünüm. Ama mutlu eden tek bir şey varsa o da yaşaman kızım. Bilmiyorsun. Nehrin kenarında bir ceset bulduklarını duyduğumda sanki Harşat ve Falguni'den sonra seni de kaybedeceğimi sandım kızım. Ama Tanrı'ya şükürler olsun ki hayattasın. Şimdi yeni hayatına başlamalısın. Kaderin sana sunacaklarını lütfen kabul et canım. Tamam mı? Aferin.
Özür dilerim Ranveer. Seni görünce bir anda duygusallaştım. Tekrar birlikteyiz. Beni çok mutlu ettin. Çok doğru bir karar verdin.
Anne, Ritika ile evleneceğim. Yarına bütün hazırlıklar bitmiş olur.
Bu sefer hiçbir şey ters gitmeyecek. Onu mutlu etmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.